Alta iniyoruz. En altta bakın ülke değiştir, değiştire basıyorum. A B D. Gördüğünüz gibi şu an A B D. Hindistan yapmamıza rağmen. Şimdi buradan itibaren ne yapmamız lazım? Evet arkadaşlar, V P N'de e, hata alanlar, Kanada ya da A B D hatası alanların ne yapması gerektiğini gösteriyorum. App Store'a ya da Google Store'a Speedify yazıyorsun. Şöyle yazdığım gibi yazdıktan sonra geldi bakın program Speedify Bonding V P N. Giriyoruz ve programı indiriyoruz. Bakın arkadaşlar, dediklerimi harfiyen yapın. Sonra ben yapamadım, ben edemedim. Yok. Tamam. Dediklerimi aynı, aynı şekilde yapın. İniyor program. Aç diyoruz. Evet, kabul et, devam et diyeceksiniz buraya. iOS için allow, diğeri için işte Android izin verdiğin. Üye olmayan arkadaşlar bakın sağa kaydır, kaydır. Sınırlı ücretsiz versiyonu kullan. Zaten bir kez kullanıp sileceğin uygulamayı. Evet, şu an çalışıyor V P N, kapattı. Şimdi V P N'le bir işimiz yok şu an. Bir oyuna girelim önce. Evet arkadaşlar, şimdi Guest'ten giriyorum çünkü benim ana hesabımda zaten mevcut. Yani bu Hindistan şeyi. Guest'ten size sıfırdan yapmayı göstereceğim. Sağ altta bakın. Ayarlara girmeden önce giriyoruz V P N'e. V P N'imizi değişeceğiz şimdi. Nereden? Şurada dişli var bakın. Dişliye tıklıyoruz. Daha sonrasında tüm konumlara bak diyerek Hindistan'ı buluyoruz buradan. Hindistan nerede? Hindistan. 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 Heh, bulduk. Tamam. Hindistan'ı seçtikten sonra çarpıya basıp kapatıyoruz burayı. Evet, program bir kendine gelsin. Evet, bağlanıyor. Hindistan Mumbai oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir açılsın V P N. Evet, V P N'i de aktif ettik. Şimdi oyunu kapatın arkadan arkadaşlar. Tekrar oyuna girin. Tekrar oyuna girdiğimizde şimdi konumu değiştireceğiz. Ama konumu değiştirdiğimizde A B D göreceğiz. Bakın şimdi bekliyoruz.
Evet, sağ alttan ayarlara tıklıyorum. Dişliye. En alta iniyoruz. En altta bakın ülke değiştir, değiştire basıyorum. A B D. Gördüğünüz gibi şu an A B D. Hindistan yapmamıza rağmen. Şimdi buradan itibaren ne yapmamız lazım? Kapatıyoruz abi bunları. Kapattık. Uygulamamıza tekrar geldik. Bakın Hindistan Mumbai'ye tıklıyoruz tekrar. Hindistan'ın yanında bir ok var, görüyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Oradan Bangalore var. Gördüğünüz gibi Bangalore'ye tıklıyoruz. Onun yanında bir ok var. Ona tıklıyorsunuz ve buradan bir sunucu seçin. Hangi sunucu daha yoğunsa orada yine A B D ya da Kanada hatası alacaksınız. Mesela şimdi ben on dokuzu seçtim. Bakalım on dokuzda değişecek mi bu? on dokuzda yani A B D olacak mı? Bekleyelim, görelim şimdi. Evet, Bangalore on dokuz sunucusundayız. Giriyoruz oyunumuza. Evet, şimdi sağ alttan tekrar ayarlara basıyorum. En alta geliyoruz. Ülkeyi değiştir. Bakalım Hindistan gelmiş mi? Gördüğünüz gibi Kanada bu sefer de. Kapatıyoruz abi burayı. Kanada olduğu için tekrar kapatacağız. Tekrar başka bir sunucu seçeceğiz. Yine Bangalore'den başka bir sunucu seçeceksiniz. Oyunu da kapatın bu sırada. Unutmayın. Oyunu her zaman kapatın V P N değişirken. Evet, şimdi on sekize geçtik. Ya da yirmi iki. yirmi iki olsun. Bir de yirmi ikiyi deneyelim. Bakalım burası yoğun mu? Tekrar açıyoruz V P N'i. Aktif ettik şu an, V P N açılsın. Arkadaşlar A B D ya da Kanada gelmesinin nedeni sunucuların yoğunluğu. Yoğunluk olunca Kanada ya da A B D diye görürsünüz. Hindistan'ı bulamazsınız. Hangi sunucu yoğun değilse oradan giriyorsunuz. Bangalore'daki de on sekiz, on yedi, yirmi bir, yirmi iki. Bunların sebebi bu. Oyuna tekrar giriyoruz.
Sunucu yoğunsa şimdi bize tekrar Kanada gösterecek. Kanada göstermesi lazım. Değilse Hindistan gelecek. Evet, bu sunucu da yoğun. O yüzden yine Kanada gösterdi. Tekrar kapatıyoruz. Tekrar oyunumuzu kapatmamız lazım. Arkadan da kapatın oyunu. Evet, tekrar giriyoruz Spotify'a. Başka bir sunucu seçeceğiz artık. Ee, nereyi seçelim? Neresi yoğun değil görünmüyor. on sekizi seçelim. Bir de on sekizde deneyelim. Büyük ihtimalle bu sefer olacak. Bakalım şimdi on sekiz yoğun mu değil mi? Tekrar açıyoruz V P N'imizi. V P N'i açtıktan sonra arka plana alıyoruz. Tekrar giriyoruz oyunumuza. Evet, tekrar ayarlara geliyoruz. En aşağıya iniyoruz. Değiştir diyoruz. Yine Kanada. Kapat, kapat, kapat. Çabuk, çabuk, çabuk. Başka sunucu, başka sunucu. yirmi üç yapalım. Yok, yirmi, yirmi olsun. yirmi de deneyeceğiz şimdi de. Evet, bakın Spotify arka planda, kapatmıyoruz. Yani V P N açık şu an. Tekrar oyunumuza giriyoruz. Heh, evet, bu sefer oldu arkadaşlar. Böyle bir uyarı verecek, evet deyin. Çünkü Hindistan'da oyun yasaklandı biliyorsunuz bazı eyaletlerde. Evet dedikten sonra aşağı in, tamam de. Ayarlara geliyorsunuz. Değiştir ve Hindistan. Hindistan'ı seçip tamam diyorsunuz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra evet değiştirilsin. Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi etkinliğe geliyorsunuz. Bakıyorsunuz Independence Day diye bir şey yok şu an. Görüyorsunuz. Yani Hindistan etkinliği şu an yok. Evet, şu an yok. Görünmüyor çünkü oyunu kapatıp açmadık. Oyunu kapatıyoruz. V P N'e giriyoruz arkadaşlar. V P N'i de kapatıyoruz bu sefer. V P N'i de arka plandan kapatın. V P N'i de kapattık. O da bay bay. Tekrar oyunumuza giriyoruz.
Evet. Şimdi şunları toplayalım. Uzun zamandır girmediğim guest hesap olduğu için şunları bir alalım, sürekli önümüze çıkmasın. Evet, burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Geleceğimiz yer etkinlik. Bakın orada bir hediye kutusu var zaten, görüyorsunuz. Etkinliğe tıklıyoruz. Süre sınırlı diyoruz ve Independence Day diyoruz. Play Now'a geliyoruz buradan. Play Now'a tıkladığınızda arkadaşlar, heh, gördüğünüz gibi ödüllerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi bu ödülleri nasıl alacağız? Gördüğünüz gibi benim sağ üstte sıfır tokenim var. Param yok. Şimdi geliyoruz Login Reward'a. Buradan giriş ödüllerini alırsınız. Sizin gelmeniz gereken yer Tier Dash arkadaşlar. Eğer elmasa kadar geldiğinizde, elmasa kadar geldiyseniz buradaki ödülleri toplayabilirsiniz. Benim guest hesap olduğu için şu an bronzum, o yüzden bir şey toplayamıyorum buradan ama siz elmasa kadar geldiyseniz hepsini topluyorsunuz. Buradakileri bakın, Reach Gold Tier falan filan topladık. Topladıktan sonra sakın kıyafet almayın arkadaşlar. Bakın zaten şurada sandık kupon parçacıkları var ya, bunlar sınırlı sayıda zaten alabiliyorsunuz. Paranız artarsa kıyafet alırsınız. Kıyafetler geçici çünkü. Ama sandık kalıcı. Bakın yirmi tane alabiliyoruz. Hepsinden yirmi tane, sadece oda kartından üç tane alabiliyorsunuz. Buradan bunları da toplarsınız. Tabii token aldıktan sonra, tokenleri oradan aldıktan sonra sonra buradan topluyorsunuz. Önce buradan alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Altın seviyeye ulaş, platine ulaş. Buradan önce topluyoruz. Sonra buradan ödüllerimizi, kupon parçacıklarını alıyorsunuz. Buradaki şeyler ise arkadaşlar günlük size silah kaplaması veriyor. Bu o kadar önemli bir şey değil. üç günlük falan Groza kaplaması veriyor. İşte buradaki görevleri yaparsan mesela diyor ki Groza ile oyun geçir, Groza ile adam öldür. Buradan da günlük giriş ödüllerinizi alabilirsiniz. Her gün girdiğinizde işte birinci gün para alıyorsun. İkinci gün işte kupon sandığı. Bu şekilde alıp toplayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer yardımcı olduysam beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorun yaşarsanız da yine yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.